Hocam, oturabilir miyim?
Buyur evladım otur. Yer senin olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Hoş gelmişsin.
<laughs> Hoş bulduk.
Adı nedir senin yavrum?
Zülfiye.
Zülfiye adına kurban olduğumun.
Evet yani birçokları kurban oluyor adıma. <laughs>
Naçar olsunlar.
Hocam,
Buyur yavrum.
sormayacak mısınız?
Soracağım evladım, hani böyle mahoş birini görünce nedir derdin?
Neyim var hoş, ben bir kere cipdireyim.
Maşallah. Nedir yavrum derdin, sıkıntın?
Ah, ah, o kadar çok giderdi. Dağlarda çok. Benim kaynanam bana papaz büyüsü yaptı. Papaz büyüsü nedir bilir mi hoca?
Ah o kaynanalar yok mu? Günde istenen müşterim gelirse 75'in nah o kaynanalar yüzündendir. Allah beter etsin onları.
Hocam benim ciğerim yanıyor, ciğerim yanıyor.
Su dökerim yavrum ben sana.
Dökün hocam, hadi büyü yapar.
Dökerim yavrum, istediğim su olsun. Her türlü söndürürüm ben yavrum.
Dökün hocam.
Su olsun istediğin. Kurbanın olsun su senin.
Oh, kurban olayım. Allah ne güzel bir şifa vermiş sana ya Rabbim. O su nasıl içime ferahlı.
Allah nurunu eksik etmez bizden.
Peki hocam bu büyüyü ne zaman bozacağız?
Ne zaman istersen bozarık yavrum. Bismillah destur. Hele bir Allah'ın bunu avucuna tutasın. Bir elhamdülillah okuyasın.
Buyur hocam.
Ver yavrum. Kocanın adı nedir?
<laughs> Zülfikar. Adı devrilesice. Adı devrilesice.
Fikret. Ananın, kaynananın adı nedir yavrum?
Zakkume.
Allah Allah!
Hocam. Hocam. Biz sizinle para işini konuşmadan başladık emmi.
Para mühim değil, önemli olan fizik yavrum. Kurbanın olurum senin ben.
Öyleyim.
Yavrucuğum, bak şimdi, ben sana buraya bazı şeyler yazmışımdır, tamam mı?
Hocam, eğer büyü yaparsanız Allah'ıma kitabıma çok güzel şeyler vereceğim size.
Buyur evladım. Alırız yavrum, sen ver biz alırız.
Ama önce büyü.
Önce büyü.
Böyle. İstediğin böyle olsun yavrum, bak şimdi ben sana burada bir şeyler yazmışım, tamam mı? Bunu alıyorsun. Al bunu eline. Aldın mı onu eline?
Evet aldım.
Tut onu eline sıkı sıkı, bırakma ha. Sonra sana burada vereceğim balonu çıkartıyorsun.
O ne be?
Balon evladım, balon. Bu balon.
Ay yağ mı o?
Hah, bu balonu alıyorsun yavrum. Açıyorsun, tamam mı?
Ay.
Bak bu şekilde açıyorsun. Ben sana bunu temizini vereceğim.
Ne yapacağım ben onu?
Bak bunun içine 3 defa su sıkıyorsun.
Ay. Evet.
Tamam mı?
Evet.
Suyu sıktıktan sonra bu vermiş olduğu findoyu içine atıyorsun.
Sonra?
İçine tuz serpiyorsun.
Sonra?
Biraz da pul biber atıyorsun. Tamam mı yavrum?
Sakın yutacağımı söyleme hocam.
Hayır yavrucuğum. Bunu şifalı nefesinle sana dokunmuş olduğum vermiş ellerin nefesinle
Ah ne seksi.
yiyorsun yavrum.
Ay.
Sonra bunu bağlıyorsun.
Sonra hocam.
Bunu bağlarken nerede yavrucuğum, kağıdı ver bana.
Kağıdı ay düşürmüşüm hocam. O kadar böyle vahşisiniz ki kağıdı bile unuttum.
Düşürme yavrum. Ver yavrum. Kağıdı ondan sonra düğüm atarken arasına koyuyorsun Allah'ım.
Ay. Ay.
Sonra kağıdı bağlıyorsun. Görmüş müsün sen yavrum?
Evet.
Görmüş müsün sen? Bunu böyle yaptıktan sonra bunu yastığın altına koyuyorsun kocanın. Bu kocan yattığı zaman patladığı an anla ki büyü bozuluyor.
Ay hocam. Ben de başka bir şey sandım da.
Tamam yavrum. At bunu içine, at bunu içine.
Ay hocam dokunma. Ay.
Sana bir şey ispatlayabilir miyim?
İspatla hocam.
Bu zamana kadar çok meslektaşımı gördüm. Hep onlar taciz etmiştir. Ama şu bir gerçek ki ilk defa bir müşteri hocasına taciz ediyor.